Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, Vay Kralsın Selahi'nin sünnet düğününe katılmak için Marmaris'e gelmişti. İçmeler Gölenye mevkiinde yapılan düğüne katılan Bakan Kılıç, törenin ardından basın mensuplarına Muğla'ya yapılacak yatırımlar hakkında bilgi verdi. Kılıç, MUĞLA'YA iki yüz milyon liralık yatırım yapılacağını açıkladı.
Ee, Muğla geçen yazda geldiğimizde ifade ettiğimiz gibi spor yatırımları konusunda eksiklerini hızla tamamlamaya kararlı olduğumuz bir ilimiz. Muğla yeni dönemde Büyükşehir Belediyesi statüsünü kazandı. Dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi statüsünü kazanan bir şehirde olması gereken ne varsa bunları Muğla'ya kazandırmak üzere kollarımızı sıvamış bulunuyoruz. Bir gençlik ve spor ülkesine dönüştürme kararlılığımız var. Bu kararlılığın içerisini yatırımlarımızla dolduruyoruz.
Muğla'nın resmi yatırım planını detaylı olarak basın mensuplarıyla paylaşan Kılıç, Türkiye'nin ikinci büyük turizm destinasyonu olan Muğla'da kapalı yüzme havuzu eksikliğini tespit ettiklerini ve ilk olarak Muğla'ya böyle bir spor kompleksi kazandırmak için çalışmaya başladıklarını kaydetti.
Olimpik yüzme havuzumuzun, kapalı yüzme havuzumuzun proje görseli bu. Bu da yine çok sıra dışı bir proje. Bir yüzme havuzuyla birlikte ayrıca içinde ikinci bir yüzme havuzu daha var, eğitim amaçlı.
Muğla, Marmaris, Fethiye, Bodrum, Yatağan ve Kavaklıdere'ye kapalı spor salonları ve gençlik merkezleri yapılacağının da müjdesini veren Bakan Kılıç, Muğla Valisi Mustafa Hakan Güvençer'in bu projelerin takipçisi olacağını dile getirerek amaçlarının Muğla'yı bir spor iline çevirmek olduğunu ifade etti.
Marmaris'te de arkadaşlar bir önceki girişimizde sözünü verdiğimiz gençlik merkezini en kısa sürede ihale edip inşaatına başlayarak ilçenin gençleriyle buluşturmayı hedefliyoruz. Marmaris Gençlik Merkezi kapalı spor salonu olan bir gençlik merkezi olacak. Türkiye'de büyük şehirlerde uygulanan türden bir gençlik merkezi olacak. Ayrıca İçmeler Belediye Başkanımızla birlikte İçmeler'de bir futbol kompleksini de bütün Marmaris yöresindeki sporcularımızın ve futbol kulüplerimizin hizmetine kazandıracağız. O spor salonu da soyunma üniteleriyle, sosyal donatısıyla, yine aydınlatma tertibatıyla, tribünleriyle birlikte Marmaris'te bütün gençlerimizin ve futbol kulüplerimizin ihtiyaçlarına aydınlatma nedeniyle geceleri de zeminin sentetik çim yüzeyli olacak olmasından dolayı da haftanın yedi günü günün yirmi dört saati hizmet verebilecek.
Şu an milli takımda top koşturan Marmarisli futbolcu Salih Uçan'ı hatırlatan Bakan Kılıç, Salih gibi gençler burada yetişebiliyorsa demek ki imkan sağlandığında başka gençler de yetişebilir. Bunun için elimizden geleni yapacağız ifadesini kullandı.
Salih Uçan Marmaris'in isminin duyulmasına katkı sağlayan bir futbolcu oldu.
Milli takım oyuncusu olması, Türk futbolunda bir anda kendini göstermesi, temenni ederim ki istikrarını korur. Temenni ederim ki gerek ailesi gerekse hocaları Salih'in milli takımlar içinde taşıdığı değeri nazarı dikkate alarak onun her türlü istikrardan ve disiplinden uzaklaşmasına yönelik muhtemel olumsuzluklardan uzak kalmasını sağlarlar.